Tabii enflasyonu kontrol altına alacak, enflasyonu, e, enflasyon sorununu aşacak çeşitli iktisat politikaları uygulanıyor. Burada onların etraflıca üzerinde duracak değilim. Ama şunu belirtmem lazım benim kendi çalışma alanımla ilgili. Enflasyonun karşısında özellikle çalışanlarımızı, işçilerimizi, emekçilerimizi, kamu personelini ve emeklilerimizi koruyacak tedbirleri almak durumundayız. Elbette enflasyon kontrol altına alınması için uygulanan politikalar belli bir müddet içerisinde bunu kontrol altına alacak, enflasyonda e, düşüşü sağlayacak. Bunlar önümüzdeki günlerde ortaya çıkabilir, çıkacak gelişmelere bağlı olacak, bağlı olacak. Ama bütün bunlara bağlı olarak biz de çalışanlarımıza dönük koruyucu politikaları uygulamaya sokmak durumundayız. Sayın Cumhurbaşkanımız dün Bakanlar Kurulu sonrası yaptığı değerlendirmede bundan bahsetti. Biz çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bu zaten bir ilke olarak önümüzde duruyor. Biz de çalışmalarımızı bu yönde yoğunlaştırdık. Yani önümüzdeki altı aylık enflasyon değerlendirmesini yaptığımız zaman çalışanlarımızı, emekçilerimizi, kamu personelini ve özellikle de emeklilerimizi enflasyon karşısında koruyacak kapsamlı düzenlemeler yapacağız. Geçtiğimiz dönemde yaptığımız şey zaten çok ciddi bir adımdır. Türkiye tarihinde ilk defa bütün ücret gelirlerinden asgari ücret düzeyindeki vergiyi kaldırdık. Bu tarihsel bir adım. Yani enflasyon karşısında çalışanları yüzde elli, asgari ücreti yüzde elli artırarak onları koruduk. Asgari ücret seviyesi diğer ücret seviyelerini de yukarıya çekti. Bunları biliyoruz ama bunun dışında asgari ücretten verginin kaldırılması ve asgari ücret düzeyinde bütün ücretlerin vergisinin kaldırılması tarihsel bir adımdır ve Türkiye'nin neredeyse altmış yetmiş yıldır konuştuğu, çeşitli ortamlarda konuşulan, talep edilen, sendikalarımızın en az elli yıldır e, kurulduklarından bu tarafa talep ettikleri bir mevzuyu gerçekleştirdik. Onun için kimsenin endişesi olmasın. Çalışanlarımızı, emeklilerimizi, emekçilerimizi koruyacak programları, programı hazırlıyoruz. Bununla da ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tamamlandığı zaman onu da kamuoyumuzla paylaşacağız. Tabii bir başka çalışmamız var. Bu ay onu bitiriyoruz. Son bir toplantı yapacağız. Ee, Memur sendikalarımızla, konfederasyonumuzla. Ee, onun, onun da sonuna geldik. O, o toplantıdan sonra da nihai değerlendirmemizi yaparak bu ayın sonunda onu bitirmiş olacağız. O da nedir? Hepinizin bildiği gibi üç bin altı yüz meselesi. üç bin altı yüzde de kamu personelinin üç bin altı yüz ek göstergeden faydalanması konusunda kapsayıcı, en kapsayıcı düzenleme yapacağımızı şimdi ifade etmek isterim. Ayrıntısını o gün paylaşacağız.